You've located a bomb.
Alright.
Make your way to its location and defuse it.
I would
Loading mag! Set shield on the window.
Alt katta adam mı var kardeş?
Evet.
Artık yok herhalde kardeş.
Oğlum bu ne yapıyor burada?
Biri daha mı?
Allah Allah. Çok ilginç ya.
Launching override.
İyi vurmuş adam, hakkını vermek lazım.
One op four remaining.
Aş. E, alt kattaydı.
Ananı satayım, mute oturdum.
Last one kitchen stairs gelecek. Aynen oradan. Büyük ihtimal diye tahmin ediyorum.
Alttan da istemez değil mi lan?
Ya bilmiyorum amına koyayım, ne bileyim.
Geçelim.
Bakacağınız işte.
Geliyor. İşte dibime attı. Amına kodumun çocuğu.
Defuser is active, protected at all costs.
Legion güzel oynuyor, haberiniz olsun.
Aha bu.
Geldi stairs oğlum, geldi stairs orada. Orada arada. Bak, o nasıl silah amına.
Op four eliminated.
Twitch. Bu ne amına? Oğlum zaten tek tek sıksan zaten tarıyor silah.
Basınca tuşa.
Tek tek sık amına.
Aha İnde.
Vodka shot çakır şekik şakak da.
Rosa.
Olsa.
Asibo Sejubada.
Çakırın amına bir kosu.
Asa. Ay ay ay.
Need to use your drone to locate a bomb.
Kimse yok. Herkes de mutfak başladı bu oyunun ben. Aslı'nın pistole karşı çekişme veriyor.
Mutfaktalar mı?
Drone has located a
Yok yok, aynı yerde.
Yo.
bomb.
Ne yalan söylüyor? Abi adamlar.
Herkes niye mutfakta, doğru dedi. Bomba mutfakta demedim. Heh.
Abi ben Numan alacağım ya.
Tamam.
Ten seconds to insertion.
Güzel.
Five seconds before insertion.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oğlum niye her seferinde burada doğuyorum eşek?
Ya bunun da scope'u ne kötüymüş arkadaş. Çok yavaş açılı.
A K tutuyorsun oğlum. Doğru mu?
Sıskı sıkışkı.
Burası temiz. Ananı sikeyim. Ya herif. Drone'umu kırdı ya. Dışarıdan mı çıktı? Ananı sikeyim.
The defuser is no longer in your possession.
Lan, lan öl. E S yedim be. elli H P Rook var. Merdivende adam. Yok merdiven değil. Plant side'ın içinde.
Friendly, last operator standing.
Abi bu ne?
Wow. Ho ho.
Op four eliminated all friendlies.
Ne oldu buna ya?
Ya siktir git, bu ne saçma bir vuruş ya.
Bunu bir yapayım. Ya herif hızlandı ya da bir sorun var.
Nasıl siktiklerim ya. Peki Raur'u alıp plant yapak mı?
Doğru.
Ne dersin Çikita?
Hemen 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 hemen. Evet.
Adam yalan vuruyor lan.
Tamam vurmadı ya.
Need to use your drone to locate a bomb.
Rorara mı aldın? Rorara.
Orara orara.
Hareketi bölgeye alacaklar.
Üstteler. Evet evet bu şeydeler.
O camı patlatmaya adam lazım.
Tiyatrodalar da.
Aslında satayım. Gitmez. Ay bana alayım.
Raorara.
Your drone has found a bomb.
Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion.
Nasıl?
Proceed to bomb's location and
Reinforce geldi.
Oğlum defuser kit bana mı zimmetli anasını satayım?
defuse it.
Evet.
Sen de bambaşka yerlerde doğmuş. Aramayla götü mü koktu orospu? Nereden gördün ya? Oğlum ne oluyor? Tepede spot var ama.
Arra yedik ya.
Nereye istiyorsun? Açalım. Ön kapıdan mı? Ne yapıyoruz oğlum? Ön kapıdan geliyor. Oğlum ne yapıyor? Sıçıp atlanıyormuş buradan. <laughs> Kafanı hadi. Neyse ben açıyorum aga. Nereye açayım?
Abi bilmiyorum aç.
Traces thermal touch. See you on the other side.
Ya kanka hile şu ya. Şunu reportla. Eğer çıkacaksanız sıkarak çık. Vurur seni o adam. Normal değildir.
You must recover the defuser.
Ah be, çok kaydırdım eğimi.
All friendlies have been eliminated.
O adam normal oynamıyor. Ne kaydırması.
Bu muydu bizim
Vigov mu o? Ne Vigov değil mi?
Vigo Vigo da.
Orospu çocuğu.
Ace atmış. Ama iyi diyor. Ace attıysa o değil ki.
Beş kişi mi vurmuş lan?
Ace attıysa o değildir o.
Oha oğlum beş kişi ne? Ebesinin ama.
Ölmeyeydiniz kardeş.
O zaman kara amcığın gücünü tatacaklar usta.
Fışkı anı. Nasıl?
Secure the bombs.
Nasıl? Çakır'ın amına bir kosa.
Sakır
Çakır mesela bunu buraya koyduk ya.
Hı hı hı.
Adam gelince buradan açılıyor mu bu direkt? Etki alan. Şurada açılıyor.
Açılıyor.
Çok
Menzili varsa açılır lan o.
Ya baba Allah aşkına reinforce yapak ya. dokuz tane reinforce şeyi var ya.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Yetim hakkıdır ya.
Down to ten seconds. Five seconds left. Bomb located by Op four.
Jammer ready to activate. Jammer ready to activate.
Ne diyor lan bu?
Deploying jammer.
Bu ne? E ölüyorum ben.
Reload.
Allah Allah.
Sen niye öldün lan?
Reload.
Kanka of geliyor ya.
Nerede?
Şurada şurada. Torunun olduğu taraftan geliyor.
İçeride mi bu ama? Ne yaptı lan bu?
Yarrağı yedik, hadi hayırlısı.
One friendly remaining.
Bu ne kanka?
Op four, last stop standing.
Yakın.
Aynen.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Ya oha be. Oha amına koyayım ya.
Baba ben
Kitabını bunların amına koyayım ben ya.
Rook alıyorum. Ya. Tiyatro alıp kapanacağım ben ya.
Mutfak.
Çaresi yok. Bizi vuran Mindix değil mi ya? Mindix. Profesör X.
Sen ne aldın lan?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Oğlum kitchen mi aldık ya?
Ben üstü seçtiydim.
Ben de üstü seçtim.
Op four has located a bomb.
Tamam.
Be ready for assault.
Ya.
Tamam sen.
Let's move.
Mal bu takım ya.
Bir de üç bir zaten. Ne kazanma ihtimali var?
Kitchen ne amına koyayım ya.
Haluk mutfak. Değil mi lan? Reinforce da yok. Şey de yok. Hiçbir sik yok.
Ya kanka saçma sapan oyun oynuyor takım ya.
Ten seconds to insertion. Five seconds left.
Anaların amını sikeyim ya. İkinci round'dan defansla mutfak
Op four
Base'de giren var mı?
mı alır?
has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şimdi taptan bir girecek adam deşecek kanka ya.
Evet.
Al işte.
Öldü. Evet. Aha buradan geçiş yapsak ne olur?
Kanka Vigol yine başladı kile ya.
This'll rattle them.
Ben spot diyorum. Al işte. Abi ben bunu sevmiyorum abi işte.
Swapping mags.
Bu muhabbet amına koyuyor işte ortada dayı.
Reload.
Oğlum adam içeride. Ne üstten mi yedim ben? Yo üstten yemişim ya. Ananı sikeyim. Cem üstten bakıyor ha, dikkat et.
Ay kitabını sik.
Aha aha. Tamam. Solundan şey çıkacak. Kalkanlı ucube. Bu adam yere mi düştü?
Kanka girmiyor mu bunun dizine?
Bir iki tane giriyordur. Sana dikkat et lan. Ucube yaklaşıyor. Ananı sikeyim.
Sik.
One friendly remaining.
Ya kanka.
Aha. La üstüne koş işte ya. Ya bebe bekleme artık ana.
Ya arkadan.
Mission failed.
Ya, o kanka adamın oynayışa bak ya.
All friendlies were eliminated.
Kötü sattı bizim adam bu arada ya.
Bizim takım alt katı niye seçti ki abi?
Salak amına koyayım, ne olacak Çakır? Anaların namını sikeyim dedim ben sana ya. İşte o yüzden dedim.